Merhaba arkadaşlar. Bu videoda tesisatlarda kullanılan kablolarla ilgili bilgiler vereceğim. İlk olarak karşımıza çıkabilecek terimleri açıklayarak başlayalım. Biliyoruz ama tanımını yapmak gerekirse kablo, elektrik enerjisini ileten ve iki elektrik cihazını birbirine bağlayan, elektriğe karşı yalıtılmış bir veya birden çok damarı olabilen elemana verdiğimiz isimdir. Bir veya birden çok damarı demişken damar da kablonun yalıtılmış olan her iletkenine verilen isimdir. İletken ise elektrik enerjisini iletmeye yarayan bir veya daha çok teli olan yalıtılmamış kısmına verdiğimiz isimdir. Yalıtım diye bahsettiğimiz iletkeni elektriğe karşı yalıtmak, mekanik ve hafif kimyasal etkilerden korumak amacıyla içine aldığı muhafazaya da kılıf diyoruz. Bir kabloda eğer yalıtkan kılıf deniyorsa çıplak iletkeni yalıtan ilk kılıf kastediliyordur. Ortak kılıf deniyorsa çok damarlı kablolarda damarları kaplayan kılıfa verdiğimiz isimdir. Siper kavramı da karşımıza çıkabilir. Yüksek gerilime karşı korunmak veya enerji kablolarının haberleşme tesislerine etkisini azaltmak amacıyla kullanılan şeride verilen isimdir. Bir diğeri konsantrik iletken. Tek damarlı kablolarda kılıfın, çok damarlı kablolarda ise orta kılıfın üzerine sarılan iletkene verdiğimiz isimdir. Genellikle bakırdandır. Bu tarz iletkenler mekanik darbelere maruz kalınabilecek yerlerde tercih edilir. Bireysel siperli kablo deniyorsa eğer, her damarı ayrı ayrı olarak siperlenmiş kabloya verilen isimdir. Zırh ise kabloyu mekanik etkilerden koruyan tel veya yassı metal şeritlerden yapılmış örgü veya sargı kısmına verilen isimdir. Karşımıza çıkan bir diğer kavram dolgu kılıf olabilir. Bu da çok damarlı kablolarda kabloya silindirik şekil vermek amacıyla yapılan kılıftır. Metal siper ise damarın veya ortak kılıfın üzerine bakır telden veya şerit şeklinde yapılan sargıya verdiğimiz isimdir. Termoplastik yalıtkan dediğimiz ise aslında hepimizin bildiği PVC dediğimiz ısıtılarak şekillendirilebilen ve zamanla ilk sertliği değişmeyen katkılı, katkısız plastik özlü malzemeye denir. Son olarak lastik yalıtkan sentetik veya doğal kauçuğa veya bunların karışımına kimyasal katkılar eklenmesi suretiyle elde edilen maddeye verdiğimiz isimdir. Bu terimler farklı tipte kablolarda karşımıza çıkabilir. Kabloları belirli harflerle isimlendiririz ve bunların anlamları vardır. Kablo sembollerinde kullanılan harf ve rakamların anlamları her ülkenin kendi standardına göre belirlenir. Ülkemizde de Türk Standartları Kurumu'nun belirlediği, TSE'nin yani belirlediği veya Alman normu dediğimiz VDE olarak geçen standartlar hakimdir. Özellikle de Alman normunu piyasada yaygın olarak kullanmaktayız. Kablo sembolleri bize belirli bilgileri verir.
Bu sembollere bakarak şunları anlayabiliriz. Kablonun kullanım amacı, işletme şartları, yapısı, özelliği, kaç damarlı olduğu, kesitinin ne kadar olduğu, kullanılan iletkenin cinsi, yani alüminyum mu, bakır mı, kullanılan yalıtkanın cinsi ve anma değerleri kablonun sembolünden, üzerindeki yazan değerlerden anlaşılabilir. Kablolar kullanım alanlarına göre sınıflandırılırlar. Bunlardan birincisi N tipi kablolardır. Sabit elektrik tesislerinde normal, hafif işletme ve çalışma şartlarında kullanılan kablolara N tipi kablo deriz. Yani ev tesisatında kullandığımız kablolar N tipi kablolardır. Y tipi kablolar ise yine sabit elektrik tesislerinde fakat ağır işletme ve çalışma şartlarında, genellikle de yer altında kullanılan tiplerine Y tipi kablo deriz. F tipi kablo hareketli elektrik tesisi ise kullandığımız kablo tipidir. Hafif işletme ve çalışma şartlarında kullanılan kablolardır. Hareketli tesislerde kullanıldığı için de bükülme özellikleri vardır. Bir diğeri B lastik yalıtkanlı kablolar. Lastik yalıtkanlı ve lastik mantolu 0.4 kV ile 20 kV arasında gerilimlerde çalışan sabit ve hareketli tesislerde kullanılan kablolardır. Madenlerde, kaynak işlemlerinde bu tarz kablolar kullanılır. S tipi kablolar sinyal ve kumanda devrelerinde kullanılan kablolardır. T tipi ise telefon tesisatında kullanılan kablolardır. Bakırdan yapılır. Bakırın üzeri kalaylanmıştır. Yani kullanılan kabloları genel olarak 6 kategoride sınıflandırabiliriz. Kablolarda kullanılan harfleri anlayabilmemiz için tablolara bakmamız yeterli olacaktır. Tablolardan kablonun hangi şartlar için tasarlandığını, içerisindeki kablonun tek telli mi, çok telli mi, mekanik etkiye dayanıklı mı, normal şartlarda mı kullanmak için tasarlanmış, bunları algılayabiliriz. Görmüş olduğunuz tablolarda ülkemizde kullanmış olduğumuz kabloların okunabilmesi için yeterli olan tablolardır. Alman formuna ve Türk formuna göre olacak şekilde karşılıklarıyla yerleştirilmiştir. Herhangi bir kablo karşımıza çıktığında bu tablolara bakarak kolaylıkla hangi tarz bir kablo olduğunu algılayabiliriz. Örneğin A harfine bakacak olursak A grubu çok telli iletken olduğunu söylerken bize M harfi olursa rutubete dayanıklı kablo olduğunu buradan algılayabiliriz. Veya Y harfiyle karşılaşırsak PVC ile kaplanmış dış yalıtkan olduğunu algılayabiliriz. Örnekler üzerinden bakacak olursak, örneğin Alman standardına göre NYA dediğimiz kablo Türk standartlarında yani NV, N harfi Türk standartlarında normal ve hafif işletme şartlarında kablo demektir. V harfi ise PVC yalıtkanlı anlamına gelmektedir. 1 çarpı 2,5 mm kare ve 1000 volt olarak değerleri verilmiş. Tek damar olduğunu ve o damarın 2,5 mm kare kesitinde olduğunu, çalışma geriliminde 1000 volt olduğunu söylemekte.
Bir diğeri NYM kablo ya da NVV kablo. N harfi normal ve hafif işletme şartlarında kullanılan kablo olduğunu ifade etmekteydi. V harfi ise yalıtkanın PVC olduğunu, yanında bir R harfi eklenmiş küçük, bu ara şeritli kablo olduğu anlamına gelmekte. 2x2,5 olmuş. Yani 2 damar bulunduğunu söylüyor bu kabloda. Her biri 2,5 mm kare kesitinde, çalışma gerilimi de 500 volt olarak belirtilmiş. Bir diğeri ise NYY ya da YVV kablo. Türk standartlarına göre yani YVV, Y harfi sabit tesislerde kullanılan ağır işletme şartlarına dayanıklı yeraltı kablosuydu. V harfi PVC yalıtkanlı olduğunu söylemekte. 3 tane damarı var ve her biri 4 mm kare kesitinde ve 1000 volt çalışma geriliminde çalışacak şekilde. Bu şekilde kabloların sembollerinden özelliklerini algılayabiliriz. Şimdi sıklıkla kullanılan kabloların hangileri olduğuna bakacak olursak, bunlardan birincisi NYA kablo. Bu kablolar bakırdan yapılır. 0,5 ile 10 mm kare arasında yapılan çeşitleri tek telli olarak yapılırken resimde gördüğünüz gibi 10 mm kareden 400 mm kareye kadar olanlar ise çok telli olarak yapılır. Yalıtkanı PVC'dir. Bu kablolar tek damarlıdır. 1000 volta kadar gerilimlerde çalışırlar. Kullanıldığı yerlerse kuru yerler. Boru içerisinde olmak şartıyla sıvı altında veya üstünde olabilir. Dağıtım tablolarında da sıklıkla karşımıza çıkan kablo tipidir. Bir diğeri NYAF kabloları. Yine bakırdan yapılan kablolardır. 0,5 ile 400 mm kareye kadar kesitlerde ince, çok telli ve B grubu iletkenlerden yapılır. Yalıtkan olarak yine PVC kullanılır ve kablolar tek damarlıdır. Bu kablo da kuru yerlerde, sıvı altında, sıvı üstünde, hareketli tesislerde, panolardaki kumanda devrelerinde kullanılabilir. Bir diğeri NYFAZ kablo. Bakırdan yapılan kablolar 2x0,5 ve 2x0,75 kesitlerinde çok telli olarak yapılırlar. Resimde gördüğünüz gibi. Yalıtkan olarak PVC kullanılır. Damarları yan yana yassı olarak üretilir ve birbirine yapışıktır. İstenildiğinde damarlar birbirinden ayrılabilirler. Bu kabloya piyasada kordon kablosu olarak da söylendiğini duyabiliriz. Kullanıldığı yerler ise kuru yerler, mekanik zorlamaların az olduğu küçük ev aletlerinde ve buna benzer yerlerde karşımıza çıkabilir. Bir diğeri NYMHY kabloları. Bu kablolar da bakırdan yapılır. 1,5 ile 6 mm kare kesit arasında 1 ila 4 damarlı olacak şekilde çok telli imal edilirler. Çok damarlı olanlarda orta kılıf herhangi bir elastik veya plastik dolgu maddesinden, dış kılıf PVC yalıtkandan yapılır. Bu kabloları piyasada TTR olarak da adlandırmaktayız. Çalışma gerilimleri 500 volttur. Hafif işletme şartlarında, taşınabilir cihazlarda, küçük ev ve mutfak cihazlarında kullandığımız kablolar bu tip kablolardır.
NYM kablolar. Bu kablolar da bakırdan yapılır. 1,5 ila 10 mm kadar kesitlerde tek telli, 16 ila 35 mm'ye kadar çok telli olarak imal edilirler. Damarları 1'den 5'e kadar olabilir. Çok damarlı olanlarda orta kılıf herhangi bir plastik dolgu maddesinden yapılır. Dış kılıfı da PVC'den yapılır. Bu kablolara piyasada antigron kablo da denmekte. Çalışma gerilimleri 500 volttur. 3 fazlı olanların 10 mm kareden sonrasında nötr iletkenleri faz iletkenlerinden ince kesitli olabilir. Karşımıza küçük binalarda yapı bağlantı hattı havai olan tesislerde, nemli yerlerde, sıvı altı ve sıvı üstü tesisatlarda çıkabilir. Fakat yer altında kullanıma uygun değildir bu kablolar. Bir diğeri NYY kablo. Bakırdan 10 mm kareye kadar tek telli, 10 mm kareden sonra da çok telli olarak imal edilir. 1 ila 4 damarlı olarak 1,5'tan 400 mm kareye kadar kesitte imal edilebilirler. 3 fazlı olanların 10 mm kareden sonrasında nötr iletkeni faz iletkeninden daha incedir. Kullanıldığı yerlere bakarsak da küçük binalarda yapı bağlantı hattı havai olan tesislerde kullanılır. Mekanik darbelere ve kimyasal etkilere maruz kalmayacak yeraltı tesislerinde yine enerji taşımak amacıyla kullandığımız kablolardır. Farklı çeşitlerini resimde görmektesiniz. Az önce bahsetmiş olduğumuz NYY ve NYM kabloların standart kesit ve özelliklerini gösteren bir tablo görmektesiniz. Bu tabloda yalıtkanların iç kılıfta, dış kılıftaki kalınlıklarından, yaklaşık dış çaplarından, ağırlığından ve havada ve topraktaki akım taşıma kapasitelerinden bahsetmekte. Eğer bir tesisatta kullanma ihtiyacımız varsa besleyeceğimiz yüke göre ne kadarlık bir gerilimde çalışacak, ne kadar bir akım sağlaması gerekiyorsa özelliklerine bakılarak tablodan seçimi yapılabilir. Tesisatta kullandığımız diğer bir kablo NYCE kablo. Yine bakırdan çok telli, genellikle 3 damarlı olarak imal edilen bir kablodur. Nötr iletkeni konsantrik olarak yapılır bu kabloda. Konsantrik iletken de kablonun zayıf akım tesislerine olan bozucu etkisini önleme amacıyla görev yapar. Kazı esnasında kazma ve matkap darbelerine karşı koruma sağlar. Kesitleri 4'ten 240 mm kareye kadar bulunabilir. 600 volt ile 1000 volt arasında çalışma gerilimleri vardır. Enerji kablosu olarak toprak altında kullanılabilir. Tatlı veya tuzlu su içerisinde, açıkta ve dahilde ağır işletme şartlarına dayanıklı sabit tesislerde ve evlere yer altından enerji girişinde kullanılabilir. Şimdiye kadar bahsettiğimiz kablolardan bir toparlama yapacak olursak, bunların piyasada sık kullanılan kablolar olduğunu söylemiştik. Bu tabloda bize Türk standartları olarak ve Alman standartları olarak bu kabloların isimlerinin karşılıklarını vermiş. Aynı zamanda anma gerilimlerini ve yalıtkanlarının tipini vermiş. Gördüğünüz üzere zaten ağırlıklı olarak, hatta bunların tamamında PVC kullanılmış. Farklı çalışma gerilimlerinde 380 volttan 1000 volta kadar kabloları görüyoruz.
Ve içlerinde normal çalışma şartlarında olanlar olduğu gibi ağır çalışma şartlarında kullanılacak olanlar var. Yer altında kullanılacaklar var. Tek telli olanlar, çok telli olanlar, tek damarlı olanlar, çok damarlı olanlar, farklı çeşitli kablolar karşımıza çıkmakta. Bu tabloda ise sıvı altında veya sıva üstünde bir iletken çekimi yapacak olduğumuzda o iletkenin geçirileceği PVC borunun çapının ne olması gerektiği konusunda bize fikir veriyor. Örneğin sıva üstünde 10 mm kare iki iletkenli bir kablom var. Bu kablo için 26 mm çapında PVC kullanmam yeterli olacaktır. Bu tabloya bakarak kullandığım iletkenime göre boruyu tespit etmem mümkün. Bu tabloda ise kabloların akım taşıma kapasitesini görmekteyiz. Kabloların kesiti arttıkça 0,75'ten 240 mm kareye kadar akım taşıma kapasiteleri 12 amperden 250 ampere kadar yükselmekte. Havai hatta kullanıldığı takdirde akım taşıma kapasiteleri bir miktar daha artış göstermekte. Buradan da seçim yaparken faydalanmamız mümkündür. Son olarak iletkenlerin fiş ve duyulara bağlantısından bahsedelim. Elektrikli veya elektronik cihazların birbirlerine veya enerji hatlarına bağlanmasında fişleri kullanırız. Fişler de genellikle telefon, anten ve enerji hatlarının kullanılacağı yerde sıklıkla karşımıza çıkan elemanlardandır. İlk olarak fiş bağlantısına bakacak olursak piyasada bulunan fişlerde iletken bağlantıları iki türlü olur. Birisi iletkenin kanca şeklinde bağlantı yerine sarılan tip, diğeri de iletkenin gireceği yuvası bulunan tiptir. Şu resimde gördüğünüz üzere kanca şeklinde görünmekte. Aynı zamanda bir diğer tipte iletkenin gireceği yuvası bulunan tip de diğeridir. Sıklıkla karşımıza çıkan diğer bir bağlantı da duy ve rozans bağlantısıdır. Asma duylar tesisatta rozansla birlikte kullanılır. Çünkü rozans asma duyun ek kutusudur. Asma duyla rozans ve bağlantıda kullanılan kablonun birlikte oluşturduğu topluluğa da askı takımı deriz. Bu da iç tesisatta evde karşılaştığımız bağlantı çeşitlerinden. Şimdilik bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkürler.